Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi müminlerin özellikle Müslüman olan kesimi, yani İslam dininden bir haber olan, sadece kimlik Müslümanı olan kesimi, Kur'an'da her konuyla alakalı bilgi verildiğini zannederler. Sadece dini konularla alakalı değil, ilim, bilim, felsefe, sanat, aklınıza gelebilecek her alanla alakalı Kur'an'da bilgi olduğunu zannederler. Ve bu çok yaygındır. Mesela ben kendi aile bireylerimle bile bazen tartışırken, bilim üzerine özellikle konuşurken, canım bilime ne gerek var, bunlar boş işler, nasıl olsa Kur'an'da her konunun bilgisi verilmiş, oraya bakmak yeterli şeklinde cevaplar alırım. Tabii ki güler geçerim. İslamiyet'in en önemli kaidelerinin bile çoğunun Kur'an'da net bir tanımı yoktur. Mesela namaz kılmak kaç vakit olarak farz kılınmıştır? Bu konuyla alakalı bile Kur'an'da herhangi bir net bilgi yoktur. İran'da üç vakit kılınır. Suudi Arabistan'da sanırım altı vakitti. Yani İslam coğrafyasında farklı farklı namaz vakitleri vardır. Farz olan namazdan söz ediyoruz. Farz olan namaz konusunda bile bir netlik yoktur. Hakeza orucu ne bozar ne bozmaz, farzları nelerdir? Aklınıza gelebilecek birçok İslami konuda Kur'an'da net bir bilgi verilmemiştir. Bugün ezan hususuyla alakalı Kur'an'da net bir bilgi var mı yok mu? Varsa bu bildiğimiz ezanı mı kastediyor yoksa farklı bir şey mi kastediyor? Bu konuyla ilgili ayetlerin üzerinde durmaya çalışacağım. İlk ayetimiz Tevbe suresinin üçüncü ayeti. Kur'an'da ezan ifadesinin geçtiği tek ayet budur. Ayet şu şekilde. Büyük hac gününde Allah ve peygamberinden insanlara duyuru. Buradaki duyuru ezan ifadesiyle geçiyor. Allah putperestlerden uzaktır. Tevbe ederseniz bu sizin için en iyisidir. Yüz çevirirseniz bilin ki kesinlikle siz Allah'ı güçsüz bırakacak değilsiniz. Ey Muhammed! Kafirlere acı veren azabı müjdele. Burada büyük hac gününde bu veda haccı da olabilir. İnsanlara bir duyuru yayınlandığını görüyoruz ve bu ayet geliyor. Bunlar insanlara okunuyor. Yani burada caminin minaresinden veyahut caminin o zamanı düşünürsek damından okunan bugün bildiğimiz ezan kastedilmiyor. Bildiğimiz bir duyuru kastediliyor. Dolayısıyla bu ayet ezan ifadesinin geçtiği tek ayet olduğu halde bahsedilen ezanın yani duyurunun bildiğimiz ezanla hiçbir alakası yoktur. Bildiğimiz gibi İslam dininde ezanı okuyan kişiye müezzin denilir. Kur'an'da müezzin sözcüğünün geçtiği ayetler de var. İki tane ayette geçiyor. Bu da duyurucu anlamındadır aslında. Bu ayetlerden birisi Araf suresinin kırk dördüncü ayeti. Bu ayette müezzinin öbür dünyada Allah'ın lanetini duyuracağı bildiriliyor. Okuyalım ayeti.
Cennetlikler cehennemliklere seslenecekler. Allah'ımızın bize verdiği sözleri biz gerçek, gerçekleşmiş bulduk. Siz de Allah'ınızın size söylediklerini gerçek buldunuz mu? Cehennemlikler karşılık verecekler. Evet, işte o sırada bir müezzin aralarından seslenip duyuracak. Allah'ın laneti kendilerine yazık etmiş olanlaradır. Müezzin ifadesinin geçtiği ayetlerden birisi de bu. Burada da görmüş olduğunuz üzere ezan okuyan birisinden bahsedilmiyor. Cami yok, minare yok, namaz yok. Sadece bir duyuru var. Burada bahsedilen kişilerin, cehennemliklerin kim olduğu da bir sonraki ayette, yani Araf suresinin kırk beşinci ayetinde bildiriliyor. Onu da okuyalım. Allah'ın yolundan alıkoyanlar, o yolun eğriliğini isteyenler ki bunlar ahirete inanmayanların ta kendileridir. Yani burada kafir olanlar, müşrik olanlar, dinsiz olanlar kastediliyor ve onlara bir duyurudan cehennemde olduğu ifade ediliyor. Müezzin sözcüğünün geçtiği öbür ayette de gerçekte olmayan bir hırsızlığı varmış gibi gösteren Yusuf peygamberin kardeşlerini oyuna getirmeye yönelik bir hikmete dayalı duyuru söz konusu. Okuyalım ayeti. Yusuf onların yüklerini hazırladı. Su kabını da kardeşinin yükü içine koydu. Sonra bir müezzin duyurdu. Durun ey kervancılar, siz kesinlikle hırsızsınız. Bu konuyla alakalı da benim bir videom var. Allah Yusuf'a iftira planı öğretiyor diye. Burada adamın çantasına, sırtına su kabı koyuyor Yusuf. Sonra onu hırsızlıkla suçluyorlar. Burada bu müezzin bu kafileyi, yani Yusuf'un kardeşlerinin de içinde olduğu kafileyi durduruyor. Durun, sizin aranızda hırsız var diyor. Yani buradaki duyurucu, bu müezzinin de görevi buradaki hırsızlığı ifşa etmek için onları durdurmak. Bu beyanda bir duyuru, bir seslenme yapmak. Bunun da bildiğimiz namazla, ezanla, minareyle, camiyle alakası yok değerli arkadaşlar. Evet, Kur'an'da müezzin ifadesi iki ayette geçiyor okuduğum ayetlerde. Ezan ifadesi de ilk okuduğum ayette geçiyor ve bunların hiçbirisinin bildiğimiz ezanla, namazla alakaları yok. Peki bunun haricinde Kur'an'da ezanla alakalı olduğu düşünülen ayetler yok mu? Var. Onların da üzerinde duracağız. Maide suresinin elli sekizinci ayetinde şöyle deniliyor. Namaza çağırdığınızda onu alay ve eğlenceye alırlar. Bu şundandır ki onlar akıllı olmayan bir toplulukturlar. Bu ayette namaza çağrıdan bahsedildiği için bunun ezan olduğunu iddia edenler var. Fakat ayette görmüş olduğunuz üzere net bir ifade yok. Burada ezandan bahsedildiğini anlayabilmemiz için ifadenin şu şekilde olması gerekiyordu. Namaza çağırmak için ezan okunduğu vakit onlarla alay ediliyor. Bu şekilde net bir ifade olsaydı ha derdik ki tamam, bu bildiğimiz ezan. Fakat namaza çağırdığınızda deniliyor. İnsanları namaza çağırmanın bin bir farklı yolu vardır. Mesela bir topluluk içerisinde oturuyorsunuzdur toplu halde. Namaz vakti gelmiştir. Hadi arkadaşlar namaza gidelim diyerek arkadaşlarınızı namaza çağırırsınız mesela.
Bu da bir çağrıdır. Damdan ezan okumak haricinde farklı yöntemlerle de onları çağırabilirsiniz. Haliyle burada ezan bildiğimiz manadaki ezandan bahsedildiğini anlam olarak çıkartamıyoruz. Tabi biliyorsunuz bu ezanın mitolojik bir kökeni var. Yemen tarafında bir kral Ezana yaşıyor. Bu insanlara duyurular yaptığı için öyle hatırlıyorum ismi Ezana olarak biliniyor ve bu da İslam diniyle Hristiyanlık, Süryani Hristiyanlığı, Yemen Yahudiliği arasında çok bağlantı olduğu için, çok fazla bu inançlardan geçiş olduğu için İslam dinindeki insanları namaza çağırma ayininin isminin de bu Kral Ezana'dan geldiği, onun isminin bu çağrıya verildiği belirtiliyor, iddia ediliyor konuyla alakalı. Gayet güzel tespitler var. Tabii ki yüzde yüz doğru mudur değil midir bilemiyoruz ama yapboz parçaları çok güzel birbiriyle uyumlu hale geliyor. Konuyu araştıranlar bilirler. Bir de bunun haricinde İslam dininde ezanın nasıl ilk defa kabul edildiği, uygulanmaya başlandığı hususuyla alakalı ilginç komik hikayeler var. Efendim birisi rüyasında görüyor, rüyasında ezan okunuyor. Bunu söylüyor. Daha sonra diğer sahabelere de siz de bir istişareye yatın bakalım, rüyanızda aynı şeyi görürseniz bundan sonra bunu namaza çağrı olarak uygularız deniliyor. Bu şekilde hatırlıyorum ben. Böyle bir hadis var, böyle bir rivayet var. Sonra diğer sahabeler de rüyalarında bunu görüyorlar veyahut da bu şekilde değil fakat aynı anda birden fazla insan bu rüyayı görüyor. Yani birisi görüp diğerlerinin istişareye yatın denilmiyor da hepsi birbirinden bağımsız olarak aynı gece bu rüyayı görüyor. Birbirlerine anlatıyorlar. Daha sonra da ha bu olsa olsa Allah'tan bir işarettir. Biz bunu bundan sonra namaza çağrı olarak uygulayalım. Mescitlerin damlarından, minarelerinden okuyalım deniliyor. Ezanın ortaya çıkış hikayesinin arkasında böyle komik, inandırıcılığı olmayan, uydurma olduğu çok bariz olan bir menkıbe var. Evet, nerede kalmıştık? Maide suresindeki bu namaza çağrı hususu içinden ezan manasını çıkartamadığımız, böyle bir manayı bulamadığımız bir ayettir. Dolayısıyla bu ayette bildiğimiz ezandan bahsedildiği iddia edilemez. Bir diğer ayet, yine ezanın geçtiği iddia edilen meşhur ayetlerden birisidir. Cuma suresinin dokuzuncu ayeti okuyalım. Ey inananlar! Cuma günü namaza çağrıldığınızda, hemen parantez içinde buraya Diyanet eklemiş, yani ezan okunduğunda, niye buraya böyle bir ifade ekliyorsunuz? Cenab-ı Allah ezan okunduğunda demekten aciz mi ki onun eksiğini kapatmaya çalışıyorsunuz? Bu Diyanet'in tipik bir ayet tahrif etme yöntemidir. Devam edelim. Cuma günü namaza çağrıldığınızda hemen koşun Allah'ı anın. Alışverişi de bırakın. Bu sizin için en iyisidir. Eğer bilirseniz. Bu ayette de insanların cuma günü namaza çağrılmasından söz edildiği için bu çağrının ezan olduğunu iddia edenler var.
Fakat yine görmüş olduğunuz üzere ayette bu konuda net bir ifade yok. Ezan okunduğu zaman, müezzin dama çıkıp ezanı okuduğu zaman vesaire bu tip ifadeler kullanmak çok basit, çok kolay. Hele ki bir tanrı için. Ama gördüğünüz gibi bu tarz ifadeler yok. Dolayısıyla bu ayetten de bildiğimiz anlamda ezanın geçtiğini, bahsedildiğini çıkartmak zorlama olacaktır. Ha tabii ki siz zaten İslam dininde insanlar namaza bu şekilde çağrıldığı için İslami kaynaklara baktığımızda burada da bundan bahsediliyordur diyebilirsiniz. Hatta bu konuda bizi eleştirip kardeşim insanların namaza nasıl çağrıldığı belli, niye bunun üzerinde tepiniyorsunuz, niye bunu farklı bir şeymiş gibi göstermeye çalışıyorsunuz diyebilirsiniz. Farklı bir şey gibi göstermeye çalışan biz değiliz. Ayette hangi konudan bahsedildiğinin net olmadığını ifade etmeye çalışıyoruz. Ayette netlik olmadığı için ve bu ezan hikayesi de karışık bir hikaye olduğu için nasıl ilk uygulanmaya başladığı hususu net olmadığı için, biraz önce de aktardığım gibi saçma sapan uydurma hikayeler olduğu için haliyle biz bunu eleştiririz. Yani ayette net bir ifade olmadığını beyan ederiz. Bu konuda neden gocunuyorsunuz ki? Sizin tanrınız kendini net olarak ifade edemiyorsa bu bizim suçumuz değil. Evet, bir ayet daha var. Bu ayette de insanları namaza çağıran müezzinlerden bahsedildiğini iddia eden İslam yorumcuları var. Ayetimiz Fussilet suresinin otuz üçüncü ayeti. Okuyalım. Allah'a çağıran, yararlı işlere emek veren ve kuşkusuz ben Müslümanlardanım diyen kimseden daha güzel sözlü kim olabilir? Burada Allah'a çağıran, yararlı işlere emek veren ve ben Müslümanım diyen kişilerin müezzinler olduğunu ve insanları namaza çağıranların burada kastedildiğini iddia edenler var. Oysa biz burada insanları Allah'a çağıran, yani Allah'ın dinine çağıran, güzel işler yapan ve ben Müslümanım diyen kişilerden bahsedildiğini görüyoruz. Dolayısıyla buradan namaza çağıran müezzinlerin kastedildiği manasını çıkartmak çok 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 zorlama bir kıvırma yöntemi olabilir. Aslında burada netlik var. Hangi konuda? Allah'ın dinine çağırma konusunda. Ezan konusunda yok. Ezanla hiçbir alakası yok hatta. Evet değerli arkadaşlar, bugün bu hususun üzerinde durmak istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.